Arkadaşlar, Clash of Clans oynuyoruz'un ilk videosu olduğu için biraz heyecanlıyım. Tek türlü saldırılar olarak ganimet üstüne yürüyeceğim. 180 okçuyla ganimet avına çıkacağız. Bu benim ilk videom. Biraz heyecanlıyım. Sesim böyle garip falan gelebilir. Kusura bakmayın. Şöyle duvarları geliştiriyorum. Şöyle söyleyeyim. Ben köy binasına fazla yüklendiğim için defansları falan biraz geride kalmıştı. Onları da ufaktan ufaktan yükseltmeye çalışıyorum. Duvarlara biraz öncelik verdiğim için daha iyi olur diye düşünüyorum. Bu köy tasarımı da yaban domuzu bincisi saldırılarına karşı YouTube'da paylaşılmış. Ben de izledim. Güzel geldi. Belki korur diye denedim. Böyle domuz bincisiyle falan saldırmayı planlayanlar saldırırsa eğer bir video daha çekerim. Ya arkadaşlar, beğenin ya da beğenmeyin, bu butonları öneme alıyorum. Yani benim için önemli. Yorumlarda da kötü şeyler yazmayın lütfen. Kötü şey yazdıklarında üzülüyorum zaten. Şöyle mesela ben hiçbir video izlediğim zaman kötü şeyler falan yazmadım. Böyle videoları hep izliyordum. Bir gün ben de çekeyim dedim ve böyle bir video çekeyim diye düşündüm. Şimdi askerlerimiz tam oldu. 180 tane 4. level okçuyla beraber savaşımıza başlıyoruz. Dilerseniz. Yok, buna dalmayalım. Ganimeti yüksek olanlara dalacağım. Söylediğim gibi ganimet avı. Şöyle iksir üzerine yürüyorum. Biraz. 100.000 biraz düşük. Tabii benim için biraz düşük ama başka arkadaşlarımız için yani biraz daha düşük seviye olanlar için iyi. Bakalım çıkacak mı? Altın ya da iksir önemli değil aslında. Ben ikisini de seviyorum. Da iksiri biraz daha fazla seviyorum.
Şöyle köy binasını yükseltmeyi planlıyordum. Arkadaşlar falan her zaman söylüyorlardı. Sen köy binanın üstüne çok yüklenmişsin diye. Pardon, üstüne dedim. Köy binana çok yüklenmişsin diye biraz savunmaları geliştir diye. Uy, bir tane köy buldum. Süper, tam saldırmalık. Dilerseniz depoların da bazıları dışarıda. Dilerseniz buna dalalım. İlk önce nerelerden nerelere gireceğimi söyleyeyim. Bakalım nerelere girebilirim. Şuradan girebilirim. Kara iksire de girebilirim. Şuradan dilerseniz bir okçuyla klan kalesini tespit edelim. Çıkmadı. Devam edelim. Biraz heyecanlıyım ya. Kusura da bakmayın. Ama böyle heyecanlı heyecanlı video çekmek gerçekten, eğer fazla bir beğeni gelirse tek türlü saldırılara devam edeceğim. Da ejdere kadar açığım şu anda. Sonra ejderi, devi falan, sihirbaz, öyle öyle bakarım onlara. Ya hangisini daha çok istek gelirse onun üzerine çekerim. Şöyle gizli Tesla kuleleri 8. levele kadar yükseltilebilecek. Bu da yeni bir güncelleme. Arkadaşlar ya biraz kötü savaştım. Özür dilerim ya. Çok fazla da ganimet alamadım. Zaten azıcık da askerim kaldı. Bunlarla da bir şey yapamıyorum. Ne olur kusura bakmayın. Galiba bu savaşta da biraz iksir ve biraz altınla yolumuza koyulalım. Burada da köy binasını alalım. Aslında hiç kupa benim için önemli değil. Ganimet önemli ama mecburen kupamız da gitmesin diye bir deneyelim şansımızı. Da buradaki havan topuyla olmuyor. Neyse, hepsini de buradan salalım. Alabildikleri kadar ganimet alsınlar. Sonra da savaşı bitirelim. 130 bine 104 oranında altın ve iksir, 337'de kara iksirle savaşımızı bitiriyoruz. Aslında daha iyisini alabilirdik ama ne yapalım, sağlık olsun.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu arada klana gelmek isteyenler klana Foe Kardeşlik böyle bir klanımız var. Biz biraz bağışlara önem vermiyoruz. Sadece klan savaşlarında ve benzeri şeylerde böyle bakıyoruz kendimizce. Aslında ben bağışlara önem veriyorum da klandaki arkadaşlar söylüyorlar. Aslında çok bağış yapmaya gerek yok diyorlar ama ben yine de elimden geldiğince yapacağım. Böyle de klan savaşını göstermiş oldum. Dediğim gibi arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Beğen veya beğenme butonlarına tıklayın. Bunu öneme alıyorum. Ne olur yorumlara da yazarsanız kötü şeyler yazmayın arkadaşlar. Bunları da şey yapıyorum. Duygu olarak üzülüyorum. Böyle de biraz sihirbaz basalım. Bir tane ejder basalım. Biraz okçu. Dev. Basalım buradan. Şeye şuna. 4, ay 5 olmuş. Bunları okçu yapalım hepsini. Ya da kalsın şu anlık kara iksirler. Eğer istek gelirse biniciler üzerine de yaparım. Biriktirmiş olayım. Şöyle 79. Bir tane de barbar yapayım. Ve videomuzu burada bitirelim.